Biz de bize bırakılan bu güzel mirası korumak mecburiyetindeyiz. Öyle kolay kolay alamazlar.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu Belediye Başkan Adayı Şükrü Gülez seçim çalışmalarına Karaköy ve Çivril mahallelerinde devam etti.
Bizim belediyecilik anlayışımız üretken belediyecilik anlayışı, birlikte yönetim anlayışı, sorunların, problemlerin üstesinden hep birlikte gelebilme anlayışı. Bu anlayış çerçevesinde Bolu'yu mevcut halinden daha yaşanılabilir, daha güzel, daha estetik bir kent şekline dönüştürmemiz gerekiyor. Geçmiş belediyelerin de bizden önce yaptığı güzel şeyler var. Ama Bolu'da bir takım şeyler yanlış yapılıyor. Bolu iyi yönetilmiyor bizim kanımızca. Bir şeyler yapılmak isteniyor ama doğru olduğunu sanmıyorum yapılan şeylerin. Örneğin bugün bir İzzet Baysal Caddesi trafiğe kapandı. Bunun getirisi nedir, götürüsü nedir? İleriye dönük trafikle ilgili ne gibi sıkıntılar olur? Hiçbir şey düşünemeden ben bilirim, ben yaptım oldu mantığıyla böyle bir yatırımda bulundular. Bence yanlış bir yatırımdı ama yapılmış bir yatırımdır. Tekrar değiştirip farklı bir şey yapmanın da gereği yoktur.
İl ve ilçe yöneticileri, belediye ve il genel meclisi adaylarıyla birlikte seçim çalışmalarını sürdüren Gülez vatandaşlardan destek istedi. Gezi sonrası açıklamalarda bulunan Gülez şunları söyledi.
Bizim anlayışımız bütün sivil toplum örgütleriyle, üniversitemizle, muhtarlıklarımızla, esnaf odalarımızla, meslek gruplarının temsilcileriyle, efendime söyleyeyim, Bolu halkıyla Bolu'yu birlikte yönetmek. Bir insanın her şeyi bilebilme imkanı yoktur. Herkesin kendine göre bir alanı vardır. İşçi yaptığı işi bilir, köylü işte hububat ekmesini bilir, onu üretmesini bilir. Ee, ne bileyim mühendis çizimini yapar. Herkesin kendine göre bir formasyonu vardır. Belediyecilikte kendine göre bir teknik boyutu vardır, bir hukuki boyutu vardır, iktisadi boyutu vardır, sosyal boyutu vardır. Her şeyi bilme imkanımız yoktur ama insanlarla istişare ederek, diyalog oluşturarak, belli hususlarda konsensus sağlayarak en doğru kararın verilebileceği düşüncesindeyiz. Hani ben bilirim, ben yaptım oldu mantığı bizleri doğru yola götürmez. Her şeyi bizim bilme şansımız yoktur. Bizim bilmediğimiz şeyler de olur. Karşı görüşlere de değer vermek, birbirine karşı sivri taraflarını törpüleyerek daha uygun, daha düzgün kararlar verebilmektir amaç.